Bunu ben yaptım.
Çok güzel olmuş. Çok güzel yapmışsın.
Ama yazılarını ablam yaptı. Çünkü ben daha tam öğrenemedim yazmayı. Annem de çok beğendi zaten. O benim her yaptığımı beğeniyor. İstersen bu sene sen de gelebilirsin doğum günüme. Annem söz verdi, örümcek adamla gelecek. Aslında içinde abi olduğunu biliyorum. Abi üzülmesin diye inanmış gibi yapıyorum.
Sen ne balsın öyle.
Dur bak sana ne göstereceğim. Bak.
Bu
Bu benim çıkan ilk dişim.
mis kokulu. Canım.
Oğlunu mu özledin?
Oğlumu çok özledim. Sen ne kadar akıllısın.
Hadi gel bahçeye gidelim.
Ne yapacağız bahçede?
Soğuk sıcak oynayacağız. Hadi hadi koş. Açabilirsin.
Bakalım yaramaz dinozor neredeymiş?
Ilık. Ilık. Daha çok ılık. Çok çok ılık.
Oo.
Sıcak. Sıcak. Evet, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Çok sıcak buluyorsun. Çok sıcak. Sıcak, çok sıcak.
Direğin dibinde.
Ya hile yaptı.
Merhaba. Adın ne senin?
Uğur.
Uğur. İçimden bir ses bu oyunu çok iyi bildiğini söylüyor. Çınar'la ikiniz çok iyi bir takım olabilirsiniz. Bana karşı siz ikiniz. Ne dersin?
Ben bu oyunu sevmiyorum.
Tamam. Hangi oyunu seviyorsun?
Biz okulda arkadaşlarla saklambaç oynuyorduk.
Olur.
Uğur, ne yapıyorsun oğlum sen? Gel buraya.
Ya anne oyun oynayacaktık biz ya.
Başlarım senin oyunundan, gel.
Ya ama anne. Ya üf ya.
Çok memnun oldum Uğur. Görüşürüz.